Arkadaşlar merhaba. Olasılık dersinde daha önce ufak bir giriş yapmıştık. Bugünkü dersimizde de olasılık aksiyomlarından bahsedip bolca örnek çözmeyi planlıyorum. Evet gençler, şimdi olasılık aksiyomlarından bahsedeyim. E, dört tane olasılık aksiyomu vardır ve bu dört olasılık aksiyomunu hemen hemen bütün sorularda kullanacağız. Bunlardan birincisi, her A olayı için A'nın olma olasılığı sıfır ile bir arasındadır. Yani olasılık her zaman bir olayın olma olasılığı en az sıfırdır, en fazla bir olabilir. İkinci aksiyomumuz evrensel kümenin yani S olayın olma olasılığı birdir. Evrensel kümenin tüm kümenin olma olayın olasılığı her zaman bire eşittir. Üçüncü aksiyomumuz A ve B ayrık olayları için A birleşim B'nin olma olasılığı A'nın olma olasılığı artı B'nin olma olasılığına eşittir. Burada bakın ayrık olay olmasını göz ardı etmeyin. Dördüncü aksiyomumuz A bir, A iki, nokta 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 A N sonlu veya sonsuz sayıda ayrık olaylar ise A bir birleşim A iki birleşim nokta nokta A N yani bütün olayların birleşiminin olasılığı ayrı ayrı olasılıklarının toplamına eşittir. Şimdi bir tane teoremimiz var. Boş küme imkansız olay ise boş kümenin olma olasılığı sıfırdır. Bunu nasıl ispatlarız? Biz A ile boş kümenin birleşimi neye eşittir? Yine A kümesine. E, o zaman A ile boş kümenin birleşiminin olasılığı neye eşit olacak? Her iki tarafın olasılığı olarak A'nın olasılığı. Şimdi üçüncü aksiyomda ne demiştik? Ayrık olayların birleşiminin olasılığı ayrı ayrı toplamının olasılığına eşit. O zaman A birleşim boş kümenin olasılığı yerine A'nın olasılığı artı boş kümenin olasılığı yazarsak toplamı şeklinde tekrar A olayının olasılığına eşit olacaktır. Dolayısıyla teoremimizi ispatlamış olduk. Başka bir teoremize baktığımızda bir A olayının tümleyeni A'nın tümleyeni, yani A üzeri çizgi şeklinde yazıyoruz. A üzeri çizgi ise A'nın tümleyinin olasılığı bir eksi A olayının olasılığına eşit. Bunu nasıl ispatlarız gençler? A ve yani A olayı ve A'nın tümleyeni nedir? Ayrıktır. Yani şöyle düşünün, iki küme gibi düşünün. Şunu evrensel küme diye düşünün. Şunu da A kümesi. Bu içerisindeki A kümesi A'nın dışındaki bütün elemanlar evrensel kümenin içerisinde A'nın değili, yani A'nın tümleyenidir. A ve A'nın tümleyeni ayrık olaylar olduğundan A birleşim A'nın tümleyeni ne olacak? Şu ikisinin birleşimi evrensel kümeyi verecek. O zaman ayrık olaylar olduğundan e, yine ikinci ve üçüncü aksiyomdan yola çıkarak A birleşimi A'nın tümleyeni ayrı ayrı olaylarını yazarsak olasılıklarını Evrensel kümenin olasılığı zaten bire eşitti. Buradan A'nın tümleyeni ne olacak? bir eksi A olayının olasılığı olacaktır. A'nın tümleyeninin olasılığı pardon. Şimdi başka bir teoremimiz var. A ve B ayrık olayları için A kesişim B sıfır boş kümeden farklı ise, yani e, nasıl olacak? Kümelerimiz şöyle bir A kümesi olduğunu varsayarsak, şöyle de B kümesi olduğunu varsayarsak, şu da evrensel kümemiz olsun. Bu A ile B'nin birleşiminin olasılığı, A'nın olma olayının olasılığı, B'nin olasılığı eksi A kesişim B'nin olasılığına eşittir. Şimdi bu teoremimizi ispatlamaya çalışalım birlikte. Az önceki çizdiğim şekle benzer bir şekil çizdik. Şimdi bu A kümesi, B kümesi. Biz şu kısma A fark B, yani A'da olup B'de olmayanlar kümesi. Bu kısma da B fark A, B'de olup A'da olmayanlar kümesi. Şu kısma da A kesişim B diyebiliriz. Şimdi bu şekilden yola çıkarak birkaç tane e, şey önerme yazabiliriz. Bunlardan birincisi A birleşim B yerine ben A birleşim B fark A yazabilirim. Yani nedir? A neresi? Burası. A kümesi birleşim B fark A ne oldu? İki kümenin birleşimini verdi. Bunun yerine de, yani B fark A yerine de A birleşim B kesişim A'nın değili. Şimdi B kümesi neresi? Burası. A'nın değili neresi? A'nın dışındaki her yer. Dolayısıyla şu B kümesi ile A'nın dışındaki her yerin kesişimi neyi verecek? B fark A'yı. Dolayısıyla ben diyorum ki B fark A yerine B kesişim A'nın değili yazabilirim. Benzer şekilde A birleşim B yerine tam tersi olarak B birleşim A fark B ya da B birleşim A kesişim B'nin değili yazabilirim. Bu iki tane önermemiz dursun. Bunun dışında ben A kümesi yerine A fark B, yani şurası birleşim A kesişim B yazabilirim. Gördüğünüz gibi. Benzer şekilde B kümesi yerine de B fark A, burası birleşim A kesişim B'yi yazabilirim. Elde ettiğim dört tane önermem var. Şimdi A ile B fark A ayrı olaylar olduğundan birinci önerme için aşağıdaki eşitliği yazıp üçüncü aksiyomu kullanacağım. Yani A birleşim B ayrı olaysa A birleşim B'nin olasılığını nasıl yazabiliriz? Üçüncü önermemizden yola çıkarak A'nın olma olasılığı artı B fark A'nın olma olasılığı. Şurayı e, birinciden yararlanarak yazdım. Şuradan. Hani A birleşim B yerine şunu kullandım.
Bu beşinci önermemiz, beşinci eşitliğimiz olsun, önerme değil. Ee, şimdi dördüncü eşitlikten yararlanalım. Bu sefer B yerine de B fark A birleşim A kesişim B, yukarıda açıkladığım şeyi yazdığımda her iki tarafın olasılığını alıyorum ve e, ikisi de ayrık olduğundan ayrı ayrı olasılıklarını alabilirim burada. B fark A'nın olasılığı artı A kesişim B'nin olasılığı şeklinde. Sonuçta beşinci ve altıncı eşitliği birbiri cinsinden yazarsam ve birbirini eşitlersem en sonunda benden istenen A'nın olma olasılığı artı B'nin olma olasılığı eksi A kesişim B'nin olma olasılığının aslında A birleşim B'nin olma olasılığına eşit olduğu sonucuna ulaşabilirim. Evet, şimdi başka bir teoremimiz var. A ve B evrensel kümenin alt kümesi. Yani az önceki gibi düşünün. Olayları için A fark B, A kesişim B'nin tümleyeni olayının olasılığı, A fark B'nin olasılığı eşittir A'nın olasılığı eksi A kesişim B'nin olasılığıdır. Bunu nasıl ispatlayabiliriz? Şimdi A kümesi, A kesişim B kümesi ve A olaylarını içeren şu bağıntıları yazabiliriz. A kümesi yerine A ile evrensel kümenin kesişimi. Yani şöyle düşünün. Şu A kümesi, bu da evrensel küme. Bu A kümesi yerine aslında evrensel küme ile bunun kesişimi yine A'ya eşit. Bunu yazabiliyoruz. Burada da evrensel küme yerine de B birleşim B'nin değili yazabiliriz. A kesişim, bunu da e, dağılma özelliğini uygularsak A kesişim B birleşim A kesişim B'nin tümleyeni yazabiliriz. Burada yine her iki tarafın olasılığını aldığımızda yine e, ayrık olaylar olduğu için, bu yani ayrık derken şu ikisi birbirinden bağımsız olduğu için ikisinin olma olasılığı ayrı ayrı toplamlarının olma olasılıklarına eşittir. Buradan gerekli işlemleri yaparsak istenilen sonuca ulaşmış olacağız. Bir tane daha teorem yapalım. Son bir tane teorem. Bu teoremimizde A ve B yine evrensel kümenin alt kümesi, B de A'nın alt kümesi ise B'nin olma olasılığı A'nın olma olasılığının küçük ve eşit olabilir. Şimdi daha önceki teoremlerimizde aslında A fark B'nin olma olasılığı A'nın olma olasılığı eksi B'nin olma olasılığı şeklinde görmüştük. Buradan da anlaşıyoruz ki aslında şu değer ne olabilir? Olasılık değerleri neydi? Sıfırdan büyük eşit, en fazla bire eşit olabiliyordu. Yani sıfırdan büyük, birden küçük eşit olabiliyordu. O yüzden ben şu olasılık yerine P A fark P B olasılığı sıfırdan büyük eşit dersem, B'yi karşı tarafa atarsam zaten A'nın olma olasılığı B'nin olma olasılığından küçük eşittir şeklinde bulabiliriz. Şimdi bir tane örnek çözelim.
Bir kişinin A işini başarma olasılığı bir bölü üç. B işini başarma olasılığı üç bölü beş. Her ikisini birlikte başarma olasılığı bir bölü beştir. Buna göre şu soruları cevaplayacağız. A veya B işini başarma olasılığı nedir? Her ikisini birden başaramama olasılığı nedir? Şimdi gençler bunu cevaplarken A işini başarma olasılığı verilenleri bir yazalım. A işini başarma olasılığı neydi? P A'mız bir bölü üç imiş. B işini başarma olasılığı P B'miz üç bölü beş. Her ikisini birlikte başarma olasılığı P A kesişim B'mizde ne olacak? bir bölü beş olacak. Şimdi A şıkkında neyi soruyor? A veya B veya dediğimiz için birleşim yazıyoruz. A veya B işini başarma olasılığı. Bu daha önceki aksiyomlarımızdan hatırlarsak teoremimizden pardon P A birleşim P B eksi P A kesişim B'ye eşitti. A olayının olasılığı nedir? bir bölü üç artı B olayının olasılığı üç bölü beş eksi A kesişim B'ninki de bir bölü beş. Yani bir bölü üç artı iki bölü beşten beş artı altı bölü on beşten on bir bölü on beş sonucuna ulaşırız. Şimdi B şıkkını birlikte yapalım. B şıkkında neyi soruyor? Her ikisini birden başaramama olasılığı, yani P A'nın değili kesişim B'nin değili. Şimdi böyle soruları genelde ben şöyle yapıyorum. Şema çiziyorum. Yani Venn şemasında göstererek soruyu yapabilirsiniz. Nasıl yapalım? Mesela A kümesi olsun, B kümesi ve evrensel küme. A kümemiz, B kümemiz. A'nın değili neresi? İsterseniz bunu farklı renklerde yapalım. A'nın değili, yani A'nın dışındakiler neresi olur? Şuradan itibaren şu evrensel küme dahil. A'nın değili kesişim B'nin değili. B'nin değili yani B'nin dışında neresi? Şu A kümesiyle. Bakın burada yeşille pembenin kesiştiği yer neresi aslında? Ee, evrensel küme olacak ama A birleşim B olmayacak. O yüzden biz bunun yerine şey söyleyebilir miyiz? bir eksi bir evrensel kümenin olasılığıyla A birleşim B'nin olasılığına eşittir aslında bu istenen şey. Çünkü ne oldu? Bu ikisinin birleşiminin dışında olan bir yerden bahsediyoruz. Peki bu neye eşit? Buradan zaten bir eksi A birleşim B'yi bir önceki seçenekte bulmuştuk. on bir bölü on beş.
Buradan da dört bölü on beş sonucuna ulaşabiliriz gençler. Yani birbiri cinsinden şemada gösterirsek yapmamız daha kolay olacak. Şimdi bir başka sorumuz var. Bir toplulukta dört kadın altı erkek bulunmaktadır. Buna göre A şıkkı bu topluluktan rastgele seçilen iki kişinin kadın olma olasılığı. B şıkkı bu toplulukta rastgele seçilen beş kişi rastgele seçilirse ikisinin kadın, üçünün erkek olma olasılığı. Bu toplulukta rastgele seçilen dört kişinin en az üçünün. Şimdi dört tane kadın var, altı tane erkek var. Böyle problemlerde öncelikle verilenlerde hangi olaya ne yazdığımızı adlandırmamız gerekiyor. Yani bu topluluktan rastgele seçilen iki kişinin, yani A olayımız topluluktan rastgele seçilen iki kişinin kadın olma olayı olsun. Bunun A şıkkı için evrensel kümemiz ne olacak? Topluluktan rastgele iki kişinin seçilmesi olayı. Bizden neyi soruyor? A'nın olasılığını soruyor. Aslında burada A'nın olasılığı neye eşit? A'nın eleman sayısı bölü evrensel kümenin eleman sayısı diyebiliriz. Ya da pardon S demişim. S'nin eleman sayısı. Şimdi topluluktan rastgele seçilen iki kişinin iki kişinin kadın olma olayı. Kaç tane kadın var toplam? dört tane kadın var. Aslında burada seçilme, kombinasyon. dört kadından iki kadın seçilmiş. Evrensel kümemiz ne bizim? <coughs> on. on taneden de yine iki tanenin seçilimi. Buradan gerekli işlemleri yaparsanız altı bölü kırk beşten iki bölü on beş olacaktır. Şimdi B şıkkı ne diyor? Bu topluluktan rastgele beş kişi rastgele seçilirse iki kadın üç erkek olma olasılığı. Bu sefer evrensel kümemiz rastgele seçilen beş kişi, kısaca yazmak istiyorum. Ee, B olasılığımızda ikisinin kadın, üçünün erkek olma olasılığı. Şimdi B'nin eleman sayısını bulalım. Kaç kadın var? dört kadından ikisi kadın olacak. üç er, e, altı erkekten de pardon altı erkekten de üçü erkek olacak. Yani bu işlemi yapalım. Eleman sayısına bakalım. Çarpı altı, beş, dört, üç faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı üç faktöriyelden altı çarpı yirmi ne olacak? yüz yirmi bunun eleman sayısı. Evrensel kümemizin eleman sayısı nedir? Neydi? Rastgele beş kişinin seçilmesi. Rastgele beş kişi nasıl seçilir peki? Burada toplam kaç kişi var? on kişiden beş kişinin seçimi de zaten iki yüz elli ikiymiş. İstenilen şey P B'nin olasılığı ne olacak? yüz yirmi bölü iki yüz elli ikiden on bölü yirmi bir sonucuna ulaşırız. Şimdi C şıkkında da bu topluluktan rastgele seçilen dört kişinin en az üçünün kadın olma olasılığı. Şimdi C olayımız rastgele seçilen dört kişinin en az üçü kadın olayı. Evrensel kümemiz de dört kişinin seçilmesi. Zaten evrensel kümemizin eleman sayısı on kişiden dört kişinin seçilmesi olacak değil mi? Bu iki yüz on yapıyormuş. Şimdi rastgele seçilen dört kişinin en az kadın. Ne olabilir? dört kişiden üç kadın, en az üç kadın ya. Kaç kadın vardı toplam? altı e, erkek, dört kadın. dört kadından en az üç dediği için üçü kadın olabilir. Geriye kaç kişi kalıyor? Bir kişi kalıyor. altı erkekten bir erkek. Ya da dört kadından dördü de kadın olabilir. altı erkekten toplam dört kişi seçildiği için geriye ne kalır? sıfır tane seçilebilir. Yani bu da nedir? yirmi beş. O zaman bizden istenen C olayın olma olasılığı ne olacak? yirmi beş bölü iki yüz on. Bu da neye eşittir? beş bölü kırk ikiye eşittir. Evet, bir başka sorumuza geçelim hızlı bir şekilde. Bir torbada iki beyaz, üç kırmızı, dört sarı top vardır. Bu torbadan rastgele dört top çekiliyor. Her renkten en az bir tane olmak üzere dört topun çekilme olasılığı. Şimdi gençler, iki beyaz, üç kırmızı, dört sarı topumuz var. dört tane top çekilecek ve her renkten en az bir tane. Şimdi ben diyorum ki başlangıçta beyaz, kırmızı, sarı. Beyazdan bir tane seçilsin. Kırmızıdan bir tane seçilsin. Çünkü en az bir tane olması gerekiyor. Sarıdan iki tane. Veya beyazdan bir tane seçilsin. Kırmızıdan iki tane seçilsin. Sarıdan bir tane seçilsin. Çünkü toplam dört tane. Veya beyazdan iki tane seçilsin. Kırmızıdan bir tane seçilsin. Sarıdan bir tane. Bütün olasılıklarımız nedir? Bunlar.
Şimdi bunu yapıyorum. Beyazdan bir tane, toplam kaç beyaz var? İlk birinci olay, ikinci olay, üçüncü olayları toplayacağım tek tek. Birinci olayımızda beyazdan bir tane, toplam iki tane beyaz var, bir tane seçiliyor. Kırmızıdan bir tane seçildiğinde toplam üç tane kırmızı var, bir tane seçiliyor. Sarıdan iki tane seçildiğinde toplam dört tane sarıdan iki tane seçiliyor. Veya şimdi ikinci olayımıza geçiyoruz burada. Beyazdan iki tane var, bir tane seçiliyor yine. Çarpı kırmızıdan üç tane var, iki tane seçiliyor. Sarıdan dört tane var, bir tane seçiliyor. Veya üçüncü durumumuza bakıyoruz. Şurayı karıştırmayalım, silelim. Üçüncü durumumuzda beyazdan kaç tane var? İki tane var. Kaç tane seçiliyor? İki tane. Çarpı kırmızıdan üç tane var, bir tane seçiliyor. üçün birlisi çarpı sarıdan dört tane var, bir tane seçiliyor. Bunların hepsi neyi aslında A olayımızı açıkladık. Bu şekilde açıklayabilirsiniz. A olayımızın eleman sayısını veriyor. Şu işlemi yaptığınızda yetmiş iki sayısını elde ediyorsunuz. Peki evrensel kümenin eleman sayısı nedir? Zaten dört tane topun seçilmesi. Kaç tane top var toplam? dört artı üç artı iki. Yani toplam dokuz tane toptan dört tanesinin seçilmesi kombinasyonunu yaparsanız bunun değeri de yüz yirmi altı çıkıyor. O zaman A olayının olma olasılığı da yetmiş iki bölü yüz yirmi altıdan sadeleştirirsek dört bölü yedi. Bu arada A olayına her renkten en az bir tane olmak üzere dört topun çekilme olası, olayı diyebilirsiniz. Başka bir sorumuz var. Bu soruda da sıfır, bir, iki, üç, dört kümesinin elemanları ile her bir rakam bir kez kullanılarak yazılan üç basamaklı sayılardan ikisi rastgele seçilirse bulunanların çift sayı olma olasılığı. Şimdi önce evrensel kümemizden bakalım. Evrensel kümemiz e, yazılan sayıların çift olma olayı. olayı. Şimdi ama çift olma olayını iki şekilde inceleyeceğiz. Yani şöyle üç basamaklı olacağı için üç basamak düşünün. Neden? Çünkü sıfır yüzler basamağına gelemez. Gelirse iki basamak olur. üç basamak olmaz. O yüzden birinci durumda evrensel küme için konuşuyorum. sıfır buraya gelirse kaç tane geldi? Bir tane. Toplam bir, iki, üç, dört, beş tane eleman var. Biri giderse dört, biri daha giderse üç. Yani on iki tane oldu. İkinci durumda çift gelmesi gerekiyor ya.
Pardon, biz bu e, yazılanlar çift olma olayı okey evrensel küme ama ben şu an e, üç basamaklı sayılardan ikisi rastgele çift sayı olma olasılığını buluyorum şimdi. Yani A olayı dersek bunu A'yı buluyorum. üç, dört, bir. Şimdi buraya başka çift ne gelebilir? Yani evrensel küme değil de şu an e, verilen istenen olaydan bahsediyorum. E, çift gelmesi için başka iki veya dört gelebilir. iki tane sayı gelir. Toplam beş vardı. beş sayı var. bir çıktı dört. Ama buraya sıfır da gelemeyeceği için yine üç tane gelir. Toplam beş çıktı. Buradan bir çıkarsa dört, üç, yine üç olacak. Burası da on sekiz. Yani şunları toplarsak on iki artı on sekiz toplam otuz tane çift sayı yazılabiliyor. Evrensel kümemizde de şimdi ne diyor? Rastgele ikisi seçilecek, onun çift olacak. O zaman evrensel kümemiz ne olacak? Çift değil de rastgele ikisinin seçilme olayı olsun. Evrensel kümemiz ne olacak? Toplam ee, kaç tane var? Hemen bakalım. üç tane diye düşünürseniz buraya e, beş tane sayıdan beş tane sayıdan yüzler basamağına sıfır hariç olacağı için dört tane gelebilir. Toplam beş sayı var. Bir tanesi gitti, yine dört tane kaldı. Toplam beş sayı var. iki tanesi giderse kaç tane kalır? dört. Yani evrensel kümemizin eleman sayısı ne olacak? dört çarpı dört çarpı üç olacak. Bu da kırk sekiz. Şimdi iki tane seçiliyor ya, evrensel kümemiz ne olacak? kırk sekiz taneden iki tane seçilmesi. Yani bin yüz yirmi sekiz. Ee, peki A'nın eleman sayısı ne olacak? otuz tane çift sayımız var toplam. Bunlardan iki tane seçilmesi olacak. Bu da dört yüz otuz beş. Bize neyi soruyor? A olayın olma olasılığı da nedir? dört yüz otuz beş bölü şurada verdiğimiz bin yüz yirmi sekiz şeklinde olacaktır. Bu da yüz kırk beş bölü üç yüz yetmiş altıya eşit. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste tekrar buluşmak dileğiyle.